Değerli dinleyiciler, kredi borcu olan tüzel kişilere Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yeni bir zorunluluk getirildi. Bu zorunluluk kapsam dahilinde olan işletmelerin döviz pozisyonlarını bildirmelerine ilişkin bir zorunluluk. Yani dövizli borçlarını, dövizli mevcut ve dövizli alacaklarını aylık periyotlar halinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na bildirme zorunluluğu getirildi. Buna ilişkin ilk bildirime çok az bir süre kalması nedeniyle ve çok fazla firmayı, çok fazla tüzel kişiyi bu konunun ilgilendirmesi nedeniyle de kısa bir videoyla bu konuyu özetlemeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Konuya ne diyoruz? Özet döviz pozisyonu formu ile veri bildirim yükümlülüğü diyoruz. Kaynağı ne bunun? 20 Mart 2023 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından tüzel kişilerin döviz pozisyonu raporlaması konulu bir talimat yayınlandı. Bu talimata göre yurt içinde faaliyet gösteren bankalardan kullandığı nakdi ve gayri nakdi toplam kredi bakiyesi 5 milyon TL ve üzerinde olan tüzel kişi firmalar kapsam dahiline alındı. Burada gayri nakdi tabii teminat mektupları falan da bu kapsama giriyor. Dolayısıyla 5 milyon TL çok çok yüksek bir rakam olmadığı için de birçok tüzel kişi bu kapsam dahilinde Mart ayı verilerine göre Nisan ayının ilk 10 iş gününden itibaren de bildirim yapmaya başlayacaklar. Döviz pozisyon raporlarını her ayın ilk 10 iş günü içerisinde kapsam dahilindeki işletmeler tcmbveri.gov.tr adresinde yer alan özet döviz pozisyon raporu linki üzerinden doldurarak bildirmeleri de gerekiyor. Talimat nedir? İşte 20 Mart tarihinde yayınlanan talimat bu. Yurt içinde faaliyet gösteren bankalardan nakdi ve gayri nakdi toplam kredi bakiyesi 5 milyon TL ve üzerinde olan diyor. Ve tüzel kişi müşterilerimizin diyor. Döviz pozisyon raporunu takip eden ayın ilk 10 iş günü içerisinde diyor. Bu yayınlandığında birçok kişi Nisan'ın 10'una kadar bu bildirilecek diye düşündü. Hep Nisan'ın 10'una kadar bildirim yapılması gerekiyor diye düşündü. Ama ilk 10 iş günü dediği için ona göre hesaplamak, tatil günlerini çıkararak hesaplamak gerekiyor. Bu raporlarını TCMB Veri.gov.tr adresinde yer alan özet döviz pozisyonu raporu linki üzerinden doldurarak bankamıza bildirmeleri gerekiyor diyor. Ve raporlamalar aylık frekansta bildirilmeye devam edilecek diyor. Yani işletme 5 milyon TL'nin üzerinde bir kredi borcuna sahipse bu aylık olarak düzenli olarak tekrar bir talimat yayınlanana kadar devam edecek anlamına geliyor. Eğer ki kredi borcu 5 milyon TL'nin altına düşerse de veri bildirimine gerek kalmayacak. Buna ilişkin Türk TCMB Veri.gov.tr adresine girerseniz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın içinde detaylı açıklamalar var. Bu açıklamaların yanında Özet döviz pozisyonu da sıkça sorulan sorular diye bir bölüm var sayfanın en sonunda ve özet döviz pozisyonu veri formu diye bir alan var. Buradan veri formunu indirebiliyorsunuz. Veri formunun içinde de yine veri formuna ilişkin açıklamalar, nasıl doldurulacağına ilişkin açıklamalar da var. Konuyu tamamen anladıktan sonra da raporlama kısmına tıklayarak tüzel kişinin kanuni temsilcisinin e-devlet şifresiyle girilerek bildirimin yapılması gerekiyor. Bildirimi yaparken formumuz böyle bir form. Üzerinde de yazdığı üzere sadece yabancı paraların TL karşılığı bildirilecek. Kıymetli madenler de aynı şekilde, kıymetli maden ve yabancı paralarınız varsa eğer mevcutlar, alacaklar ve borçlarınızın içinde bunların TL karşılıkları bildirilecek. TL karşılıkları vergi usulü kanununa göre belirlenmiş olan kurların çevrimiyle ilgili çevrimler yaparak tabii ki TL karşılıkları bulunacak. Tüm bir mizanın çıkarılıp tüm mizanın hazırlanıp bütün TL'lerin bildirilmesine gerek yok. Buna ilişkin ısrarla sorular alıyoruz çünkü bütün her şeyin bitmiş olmasına gerek yok. Burada sadece istenen bilgiler var. Bu istenen bilgilere ilişkin kısım doldurulması gerekiyor. 5 milyon TL'nin üzerinde kredi borcu var. Ama dövizli hiçbir işlemi yok. Mevcut alacak veya borcu yok dövizli bir işlemin. Buna ilişkin herhangi bir açıklama yok Merkez Bankası'nda ama formun boş olarak gönderilmesinde, sıfır olarak gönderilmesinde fayda olacağı düşüncesindeyim. Aynı sayfanın en altında sıkça sorulan sorular var demiştim. 4 sayfalık bir burada sıkça sorulan sorular var. Bu sıkça sorulan soruları da okumanızda fayda var. Ama bu soruların içinde bir soru var ki birçok kişinin kafasını karıştırdı. Bildirim yükümlülüğü kapsamında hem yabancı para hem de TL krediler dahil midir? Evet, yükümlülük kapsamında Türk lirası ve yabancı para, nakdi ve gayri nakdi tüm krediler dahildir gibi bir açıklama var. Bu aslında önceki ve sonraki yükümlülüğe ilişkin açıklamaları da okuduğumuzda 5 milyon TL için yapılmış bir açıklama. Yani kredi borcu 5 milyon TL'nin üzerindeyse nakdi ve gayri nakdi tüm krediler diyoruz ya. Orada yabancı para da olsa yine o 5 milyon TL'yi doldurup doldurmadığına bakılacak anlamında bir soru cevap. Ama formda bildirim yapılırken sadece döviz pozisyonu bildirildiği için sadece dövizli kredilerin TL karşılıkları formun üzerinde bildirilmesi gerekiyor. Formun içinde yine açıklamalar var. Formun nasıl doldurulması gerektiğine dair detaylı okunmasında fayda olacağı görüşündeyim. Çünkü her işletmenin kendine özel durumları var. Form içindeki nasıl doldurulacağına ilişkin açıklamalar artı hesap kalemlerine ilişkin de tek tek açıklamalar var. Yine aynı şekilde.
Formu doldururken dikkat edeceğimiz sadece yabancı paraların TL karşılıkları dedim. Ayrıca da iki sütun halinde görüyoruz bunu. Yabancı paraların TL karşılığını ilk 3 ay vade olarak istiyor Merkez Bankası. Yani 31 Mart itibariyle çıkarmış olduğunuz mizan verilerinizdeki dövizli bakiyeleri ilk 3 ay içinde vadesi gelen gelmeyen diye bakmanız gerekiyor. Yani kasada vade olmadığı için ilk sütunda göstermeniz gerekiyor. Alınan çek ve verilen çekler varsa ilk 3 ay vade, yani 90 gün vade içindekilerin bu bölümde bildirilmesi gerekiyor. Krediler de aynı şekilde 3 ay vadesine 3 aydan az kalanlar burada bildirilmesi gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani 3 ay içindeki döviz pozisyonunuz isteniyor. Artı tüm vadelerdeki döviz pozisyonunun tekrar buraya yazılması gerekiyor. Yani 3 aya kadar burası, 3 aydan sonra burası değil. İlk 3 ay yazıyoruz. Burayı da tüm vadelerdeki tüm döviz pozisyonu için doldurmanız gerekiyor. Özet döviz pozisyonu formu ile veri bildirim yükümlülüğüne uyulmazsa ne olur? 1211 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kanunu'nun 68. maddesi var. Buna göre 44. maddeye istinaden banka belgeleri, bilgileri istiyor işletmeler. Burada 1000 günden 2000 güne kadar adli para cezasına hükmolunur diyor. Burada da 20 lira ile 100 lira arasında diyor günlük ceza miktarına. Dolayısıyla 20 bin lira ile 200 bin lira arasında bu bildirim yapılmadığı takdirde bir ceza ile karşı karşıya kalınabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani özetlersem sadece konu tüzel kişileri ilgilendiriyor. 5 milyon TL'nin üzerinde borcu olanları ilgilendiriyor. Aylık olarak raporlama yapılacak. Mart ayından itibaren başlanacak ve Nisan ayının ilk 10 iş günü içerisinde ilk bildirim yapılacak ve ondan sonra 5 milyon TL'nin altına kredi borcu düşmediği sürece döviz pozisyonu bildirimi düzenli olarak işletmeler tarafından Merkez Bankası'na bildirilmesi gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.